Koca Öküzün Ölümü. Yazan Samim Kocagöz. Seslendiren Mahmut Gökgöz.
Yusuf titreyen elleriyle ılgınları araladı. Yarı kapalı, yumuk yumuk gözlerini büsbütün küçülterek nehrin iki kıyısını süzdü. Önünde bir bataklık, bulanık suların ortasına doğru bir yarımada şeklinde uzanıyordu. Yarımada nehrin en derin noktasına kadar yürümüştü. Yığın yığın sarı miller, yakıcı Mayıs güneşinin altında ıslak ıslak parlıyordu. Yusuf bir zaman daha sulara, bataklığa baktı. Sonra birdenbire kalbi durur gibi oldu. Bir an gözlerini yumdu, açtığı vakit iki damla yaş bembeyaz sakalına yuvarlandı. Güçlükle iki üç adım daha attı, ılgınlardan kurtuldu. Sonra dizlerinin bağı çözüldü. Oraca kumların üzerine çöküverdi. Titreyen ellerini dizlerine dayadı. Ellerinin, dizlerinin sarsılması bir zaman sonra kesildi. Taştan bir heykel gibi nehrin bulanık sularına doğru uzanan bataklığa baktı, kaldı. Yusuf koca öküzü üç gündür aramadık yer bırakmamıştı. İlk aklına gelen onun bir ziyana girip kolcular tarafından götürülüp tokata kapatılması olmuştu. Fakat elin ekilmiş tarlasına ziyana girmek koca öküzün adeti değildi. Beraber yaşadıkları uzun senelerde ne Yusuf ne de koca öküz haram mal yememişti. Yusuf'un ümidi boşa çıkmadı. Koca öküz ziyana girmemişti. Yusuf üç gündür köyüne yakın çiftlikleri, dağ bayırı dolaşmış, önüne gelene koca öküzü sormuştu. Fakat bir türlü onun nehrin öte yakasına geçmeye niyetleneceğini hatırına getirmemişti. Nihayet bu sabah bu ihtimal zihnini kurcalamış, kalkmış oğluna sen şu yakaya git emrini vermiş, kendisi de nehrin bu yakasını tutmuştu. Yusuf uzun zaman olduğu yerde kılını bile kıpırdatmadan kaldı. Neden sonra oğlu gelip yanına çökünce kendine geldi. Delikanlı gözlerini dikmiş babasına bakıyordu. Boğuk bir sesle bulamadım dedi.
Baba da gözlerini dikmiş, bataklığın üzerinde dolaşan iki kartala bakıyordu. Ben buldum diye mırıldandı. Genç adam babasının baktığı istikamete döndü, öfkeyle "Namussuz, ne işi varmış suyun batağın içinde?" diye söylendi. Yusuf dönüp oğlunun yüzüne baktı. Karşı yakaya geçmeye niyetlenmiş herhalde. Ne işi varmış o yakada? Yusuf'un yüzünden acı bir tebessüm uçtu. Mübarek bu mevsimde işsizliği hiç sevmezdi. Canı sıkılmış olacak. Huyu sarı öküze benzemezdi. Yusuf'un oğlu ayağa kalktı, dikkatle nehrin çepeçevre çevirdiği bataklığa baktı. Hiç de boğulmuşa benzemiyor. Yoksa sular alır giderdi. Boğulmamış ki. Karnına kadar çamura batmış. Ölmüş ya. Yusuf cahillik etme der gibi ters ters oğlunu süzdü. Ulan bunu diri diri çakallar yemiş işte. Delikanlı heyecanlandı. Şaşkın şaşkın etrafına bakınmaya başladı. Allah Allah, hiç de çakalların yediği öküz görmemiştim. Ben çok gördüm. Karşı yakaya yüzüp geçerim sanır fukara. Gözüne suyun en dar yerini kestirir. Bataklıktan yürümeye başlar. Yürüdükçe de batar. Çıkayım diye uğraşır, batar, çıkamaz. Battıkça batar. Çakal bu, şaka mı? Fırsat gözler. Sürüyle çullanırlar öküzcağızın üzerine. Diri diri, bağıra bağıra, gece karanlığında zavallının karnını deşerler. Kıpırdayamaz, kaçamaz, böğürür, böğürür. Ta karnı delik deşik oluncaya kadar, ta geberinceye kadar işkence ederler. Sonra çamurların içine yıkılır kalır. Etraf aydınlanınca iş kartallara, gördüğün gibi leş kargalarına düşer. Delikanlı büsbütün hayretle açılan gözlerini bir babasına, bir bataklığa, koca öküzün yattığı yere çeviriyordu. Bir kere daha hiç de çakalların yediği öküz görmemiştim diye söylendi. Yusuf kızdı. Gör işte, ben çok gördüm. Lakin benim öküzü yediklerini görmemiştim. Ne işi varmış karşıda? Canı sıkılmış, gezmeye çıkmış dedik ya. Bırak Allah'ını seversen baba, öküz gezer miymiş? Yusuf içini çekti. Sakalları titriyordu. Dolu dolu gözleri dumanlanmıştı. Belki de canından bezdi.
Ben bezmedim mi sanki? Öküz bu. Gitmiş bile bile çakallara teslim olmuştur. Laf! Bir zaman sustular. İleride çamurların içinde yatan koca öküzün başucunda iki kartal alçaktan dönüp dolaşıyordu. Hafiften esen rüzgar leş kokusunu baba oğlun burnuna kadar getiriyordu. İhtiyar toparlanır gibi oldu. Sakalını sıvazladı. Ne de olsa kötü ölüm bu diye mırıldandı. Çamurlara yuvarlanıp batmak, çıkayım dedikçe batmak, çıkamamak, düşmanlarına karşı kendini koruyamamak. En sonunda gözlerin baka baka düşmanına kendini yedirmek. Hem de kime? Çakal. Çakal gibi ciğeri beş para etmez korkak bir düşman. Tüh, Allah belanı versin. Bombok bir iş bu. Kırk yıldır ben de böyle battım ya. Başkalarının tarlalarında işlemekten ben de bıktım. Koca öküzde. Hayvancağız benden akıllı, benden cesur çıktı. Vazgeçti fukara dünyasında. Delikanlı gözlerini iri iri açmış babasını dinliyordu. Heyecanlanmıştı. Göğsü hızlı hızlı şişip iniyordu. Yumrukları sıkılmış, dişleri sıkılmıştı. Güçlükle konuştu. Ne yapacağız şimdi? Yusuf oğlunun bu sorusuna omuzlarını silkti, doğruldu. Benim yapacak hiçbir işim yok, seni bilmem diye söylendi. Oğlu da onun arkasına düştü. Ölü koca öküzün yanına sokuldular. Yusuf suların sürükleyip getirdiği kocaman ağır bir ağaç yakaladı. Bir zaman bir eliyle burnunu tıkayıp koca öküze baktı. Karnı deşilmiş, kaburgaları meydana çıkmıştı. Bir gözünü kurt yemiş, kalan öteki gözüyle iri iri boynuzlarının istikametinde gökyüzüne bakıyordu. Yusuf elindeki ağaçla koca öküzü nehrin derin sularına doğru itti. Oğlu da ona yardım ediyordu. Uzunca bir çalışmadan sonra koca öküz sulara, bulanık sulara yuvarlandı. Bir zaman kayboldu, sonra suyun yüzüne çıktı. Bir müddette kazanın ortasında döndü durdu. Daha sonra akıntıya kapılarak Yusuf'tan uzaklaşmaya başladı. Baba oğul uzun uzun koca öküzün ardından baktılar. Yusuf belki de hiçbir yere takılmadan deryaya kavuşur diye söylendi. O zaman kemiklerine varıncaya kadar balıklara yem olsa bile uçsuz bucaksız deryada hiç olmazsa ruhu serbest kalır. Boyunduruktan kurtuldu gayrı. Bataklıktan yeşil ılgın ormanına doğru yürüdüler.